Düzce'miz açısından, Akçakoca'mız açısından önemli bir tesisi restore ederek yeniden vilayetimizin, bölgemizin, ülkemiz turizminin hizmetine açıyoruz. Emeği geçenlere ben en kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Hakikaten benim beklentimin çok çok üzerinde, güzellikte, Karadeniz'de nadide bir tesis olarak bölgemize hizmet edeceğini görüyoruz.
Bundan 6 ay kadar önce Sayın Valim bana dedi ki ya dedi Akçakoca'da Vilayetler Birliği'nin yerleri var. Devretmek istiyorlar. Ne dersiniz? Kendisiyle konuştuk, sonra gerekli kararlar çıktı ve biz bu oteli ve Akçakoca'daki konakları devraldık. Şu anda Düzce Belediyesi şirketi Düzce BEL-TUR tarafından işletiliyor. Değerli arkadaşlar, buranın eski halini bilenler hatırlayacaklardır. Çok güzel bir konumda, çok güzel bir lokasyonda ancak bir kamu misafirhanesi havası vardı. Mimar arkadaşlarımız güzel bir çalışma yaptılar. Burayı 4 yıldızlı bir otel ayağına getirmeye çalıştık. Şimdi Düzce'nin böyle bir yere ihtiyacı var. Biliyorsunuz turizm konusunda çok hassasız, çok duyarlıyız. Düzce'nin turizm potansiyelini geliştirmeyi çok istiyoruz. Bu maksatla gerek Aydınpınar Şelalesi bahçesinde kurduğumuz dom çadırlar ve bungalov ev, gerekse bu oteller Düzce'de turizmin gelişmesine, özellikle konaklamalı turizmin gelişmesine önemli katkılar sağlayacak.
Yaşı tutanlar bilir, Türkiye'de turizm 1950'lerde buralarda başladı. Akçakoca o zamanlar çok önemli bir destinasyondu. Fakat zaman içinde rekabete yenildi diyelim. Yeni destinasyonlar, yeni yerler çıktı. Bundan sonraki dönemde ümit ediyorum ki bundan önceki kaybettiğimiz tüm kazanımlı şeyleri, özellikleri tekrar kazanacağız. Bu bölge önemli bir bölge. Çok büyük iki tane şehre, Türkiye'nin en büyük şehirlerine çok yakın bir destinasyon. Dolayısıyla ben bundan sonraki dönemde kamu görevlileri ve Sayın Bakanımız, Belediye Başkanımız üzerine düşeni yaptı. Biz de bundan sonra Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak üzerimize düşeni fazlasıyla yapacağız.
Tesise ulaştık. Peki 5 yıl içinde neler yaptık? Mutfak Sanatları Merkezi, Millet Bahçesi Kıraathanesi, Millet Kütüphanesi Kafesi, Sabiha Ulusoy Kütüphanesi Kafesi, 23 Tesisi, Samandere Şelalesi Sosyal Tesisleri, Vitamin Kafe, Tarihi Konak Pilavcısı, Kahvehane, Adliye Kafe.
Hayırların fethi, şerlerin defi için, özellikle bu güzel tesisin ilimize, ülkemize hayırlar getirmesi için.
Hayırlı olsun. Bismillah, hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun.